Herkese merhabalar. Sabah kalktım, güzel kızın yemini verdim. Karnını doyurduk. Şimdi bal kızı doyuralım. Annesi gene yalanmış, yalanmış. <laughs> Bugün de hava çok güzel, güneşli.
Bal kız daha küçük, annesine emmiyor. Ama biraz büyürse kendi emer annesini. Al bakalım. Hı. Çok acıkmış. <laughs> Sabah sabah. Sabah hemen altını temizledim. Tekrar saman koydum, kuru olan samandan. Bugün sizlerle beraber bal kabaklı ekşili köfte yapacağım. Onun için bulgurumu getirdim, köftelik bulgurumu. Hemen ıslatayım.
Köftelik bulgurumuz yumuşasın, dinlensin. Biz de orada bal kabağımızı doğramaya başlayalım. Diğer sefer bal kabağımız çok güzel çıktı. Umarım bu da güzel çıkar.
Bu üçüncü oluyor.
Çok, evet. Çok az bir kısmını kullanacağım. Hepsini doğramayacağım. Baya zor.
Sert mi?
Sert değil de baban rahat doğruyordu da ben fazla rahat doğrayamıyorum. Hemen şöyle az bir kısmını. Kocaman bir kabak. Hülya ama çok güzelmiş bu da.
Bu da güzel çıktı, evet.
Hı hı. Kıpkırmızı. Komşumdan getirdim. Bu yeterli herhalde. Bakarım gene de. Biraz daha da koparayım gene. Evet. Hem de tohumlarını da alırım. Gerçekten çok güzel bir kabakmış. Kabuğu, kabuğu çok ince. Yumuşacık ve rahat soyabiliyorsun. Bugün de hava güneşli, çok güzel.
Kabağımın dışını yıkadım. Ondan sonra tertemiz kuruttum ve getirdim. Bal kabağını katmerini yaparız. Sulu köftesini yaparız. Yoğurtlu köftesini, katmerini. Çok güzel bir kabakmış maşallah diye. Şöyle tohumlarını sonra içinde çıkaracağım. Hemen şöyle küçük küçük doğrayayım. Şöyle küçük küp küp doğrarız. Sobamıza odun attık. Nohutlarımı akşam yıkadım ve ıslattım. Hemen sabahta sobamızın üstüne indirdim. Yavaş yavaş onlar pişsin. Mercimeklerimi de yıkadım. Onlar da hazır. Kabaklarımı doğrayacağım. Ondan sonra mercimeklerimi aktarırım. Nohutlarımla beraber biraz pişsin. Bunu da doğrarsam yeterli. Bu şekilde.
Ellerim bile sapsarı oldu. <laughs>
Rengi çok güzel ama.
Evet. Hem rengi güzel, hem tadı çok lezzetli, hem de yumuşacık, doğraması çok rahat. Ben tohumlarını ayırmıştım. Diğer seferki doğradım kabağı. Ama ondan sonra insanlar istedi ve ben de hepsini gönderdim. Bana kalmadı. Hemen komşumda kabak vardı, istedim. Sağ olsun o da verdi. Bunu da tohumunu ayırırım hepsine. Böyle güzel kabaklar görürseniz tohumunu alın ve ekin. Çok da güzel olur.
Bu daha büyük ama.
Evet. Bu kabaktan bir sürü tarif yaparım sizlere. Ve sizler de yaparsınız umarım. Hepsi doğradım zaten.
Hepsini soymadık, batmasın.
Evet. Şu şekilde yememize yetecek şekilde doğradım, hazırladım. Şöyle bir dilimimiz kaldı. Onu da mutfağa indiririm. Burayı toparlayayım. Mercimeklerimi de nohutların içine aktarayım. Ondan sonra köftemi yoğurmaya başlayayım. Köftelik bulgurum da yumuşamış. Sade köftelik bulgur ve tuz kullandım. Hemen şöyle bir su bardağı un getirdim. iki su bardağı köftelik bulgura bir su bardağı un yeterli.
Hemen köftelik bulgurumuzu toparlarken elimizi ıslatırız, leğenimizi de ıslatırız. Biraz daha yoğururuz, ondan sonra toparlarız. Şu şekilde hamurumuz hazır. Hemen şekil vermeye başlayayım. Köftelerimi yaptım ve bitirdim. Bir kısmında panik yaptım. Sabah kahvaltıda insan kızartır yumurtayla.
Hemen şöyle mercimekler ve nohutlarımız güzel bir şekilde haşlandı. Hemen köftelerimi ekleyeyim. Köftelerim burada hem pişsin. Ben de arada soğan doğrayacağım, kavuracağım. Soğanımı doğradım, kavurdum. Şimdi salçamızı ekleyelim. Şöyle kendi yaptığım pembe domates salçası. Dolu dolu üç yemek kaşığı salça. İyice bir kavurayım soğanla beraber. iki tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Hemen şöyle bir beş dakika salçayla pişsin. Ondan sonra hemen bal kabaklarımı getirip ekleyeceğim. Bal kabağı, ondan sonra nar eşkisi, erik eşkisi, limon. beş dakika şu şekilde pişsin. Ondan sonra onları da eklerim ve yemeğimiz olmuş olur. Hemen şöyle sırasıyla bir limon suyu sıktım. Erik eşkimiz, nar eşkimiz, Hemen şöyle bal kabaklarımızı aktaralım.
Balkabaklarımızı en son ekliyoruz.
Evet ki dağılmasınlar diye.
Ne kadar pişecek?
Bir on dakika pişerse yeterli bal kabaklarla beraber.
Yumuşaklığına bakarsınız.
Evet, yumuşaklığına göre. Yumuşadı mı hemen indirirsiniz. Yemeğiniz hazır olmuş olur. Sadece bal kabağıyla yapılmaz bu yemek. Ispanakla da yapılır. Kış kabağıyla da yapılır. Patlıcan da yapılır. Çok güzel olur. Hepsiyle de yapılır yani.
Kurutulmuş sebzelerle.
Evet, onlarla da yapılır. Çok güzel. Hatta hepsi de videolarımızda var. Ve bir bal kabağı zannedersem yok. Onu da bugün sizlerle paylaştım. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Yemeğimiz pişsin. Ben biraz buraları toparlayayım. Ondan sonra servislerimi yaparım. Kabaklarımız kesinlikle dağılmadı. Belki suyu eksilirse de suyunu eklersiniz. Kaynar su ama. Bugün sizlerle beraber eşkili köfte yaptık. Bal kabaklı. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.